Herkese merhaba. Bugün çok kolay bir çiğ beslenme tarifi anlatacağım. En ekonomik protein kaynağı tavuk. Bütün piliç yine kemikli tavuk olduğu için en ekonomik seçeneğimiz. Bu tarifi tüm tüylü dostlarım yiyebilir. Büyük köpeklere kemikli bir şekilde büyük parçalar servis edebiliriz. Çünkü onları gerçekten çok mutlu ediyor. Fiziksel olarak ve zihinsel olarak da tatmin ediyor. Küçük köpek dostlarım ve kedi dostlarım için de bu tarifi öğütücüden geçirerek onların yiyebileceği kıvamda servis edebiliriz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm tüylü dostlarım afiyet olsun. 1 kilogram bir mama hazırlamak için, ki bunu büyük köpek dostlarıma doğrudan büyük kemikli parçaları bölerek, burada 3-4 parça var, sunabilirim. 900 gram kemikli tavuk etine 100 gram mükemmel sakatat ekleyerek en basit halde harika, mükemmel bir tarif oluşturmuş oluyoruz. Çünkü dana ciğer mükemmel sakatının %50'sini oluşturuyor. Böylece hazırladığımız toplam günlük miktarın %5'ini ciğer oluşturması gerektiği için bize hesabımızda çok kolaylık sağlıyor. Bu tarifte kemikli tavuk miktarını biraz düşürerek kemik suyu ve detoks iksiriyle de takviye yapabilirim. Küçük köpek dostlarım veya kedi dostlarım için hazırlayacağım 100 gramlık tarif için de 90 gram göğüs eti, ki buna yumurta kabuğu tozu eklemek durumundayım. Ya da burada kemikli göğüs etinden öğütebilirim. Bunu da göstereceğim. 1 küp mükemmel sakatat eklemem yeterlidir. Kedi dostlarımız ve küçük köpek dostlarımız için yine onların zevkle tükettiği ölçüde deri, eklem, sindirim ve bağırsak takviyesi olarak kemik suyu ve detoks iksiri kullanılabilir. Şimdi sizinle Aslan'a özel hazırladığım bir tariften bahsedeceğim. Bunu siz de çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Bu tarifin özelliği birazcık daha sıvı gıdayı arttırmış olmam. Hep bahsediyorum, haftada bir gün hiçbir şey yememeleri veya o gün sadece kemik yiyerek geçirmeleri veya bu sıvı gıdalarla geçirmeleri vücutlarını sağlıklı, optimum seviyede işlevde tutmalarına gerçekten yardımcı oluyor. Bu anlamda bu tarif çok özel. 250 gram kemikli tavuk etine, ki aslında en sevdiği şekilde kocaman bir but koydum.
50 gram mükemmel sakatat ekleyerek öncelikle sakatat ihtiyacını tamamıyla dengeliyorum. Ve devamında kemik suyu 100 gram, yani neredeyse 12-12,5 parça içerisine koyacağım. Ve sonrasında da detoks iksiri yine 100 gram 12,5 parça. Renkler harika gözüküyor. Görmelisiniz. Şimdi hazırlıyorum.